On liraya. Dayı nereye çekiyor bunu?
Bahçemizden geliyor. Gece çalıyor, gündüz satıyor. Ondan böyle ucuz veriyor. Gece kendi bahçemiz, gündüzlerin bahçesi. Millet de duymasın abi. Kilo beş liraya. Sen işçi parası çıkarır. Yani mazot da cepten gidiyor gene.
Ucuz olunca alan oluyor değil mi? Nasıl?
Oluyor abi. Ucuz olunca alan oluyor.
Rağbet daha çok.
Ee, ekseri meyve pahalı şu an. Sebzeler normaldir yani.
Evet.
Meyveler pahalı olduğu için millet normal gücü yetmiyor şu an.
O yüzden karpuza mı daha çok?
Ama karpuz, karpuza heves ediliyor. Karpuz, kavun. Toplam fiyatı mesela şu an.
Tamam. İsim neydi dayı sizin?
İsim İhsan. Yok de hesap karıştırıyor de.
Lan karpuz da karpuz da da
Yani köylü burada, ucuzluk burada de w w w nokta komtr nokta com adresine hoş geldiniz.
güzel ağam, çok güzel.
Baklava, baklava, baklava. Aman baba, şeker hastalığı varsa az ye. Demin bir yedi komaya girdi ha.
Ya ne yedim az bir bak.
Uçak ambulansı aradım, zor yetişti, Allah etmesin buraya.
Bu, bu Adana karpuzu tatlı olur.
Ya satan tatlı kurban oldum. Karpuzu tatlı olmaz mı?
Adam balkon. Baba şeker olan iki kilometre uzak dursun ha.
Kokusu gitti mi adam komaya.